Herkese merhabalar arkadaşlar. Game of Thrones oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa buralardan sorabilirsiniz dostlarım. Daha sonra ittifakımıza gelecek olursak ittifakımızı açmıştım. Gelmek isteyen dostlarım olursa hepinizi bekliyorum. Hep beraber takılabiliriz dostlarım. Instagram sayfamıza birkaç tane isim aslında oylaması yapmıştık ama maalesef arkadaşlar bunların şeyini yapamadım. Koyamadım çünkü oyun kabul etmedi. Kabul etmeyince de yapacağım şey yok maalesef arkadaşlar. Sapotçuya bir gideyim de burada boş şişeler oluyor genelde. Bunu bir alalım. Hah, buradaymış. Alalım. Oo. Ha, 20 bine. Tamam, iyi. İyi iyi. Bu ne? Obsidian zehir mermi. Alalım. Ne varsa Allah ya. Lazım olur elbet. Tamam. Şimdi buradan bir craft yapacağız. Stoktakilere bir bakalım. Cellat zehir mi? Boyunca insan düşmanı %8 artır ve onlardan bundan bir tane yapalım ya. Biz bak bundan hiç sahip değilmişiz. Daha sonra kalsın ya. Bu şişe illaki lazım oluyor yani arkadaşlar. O yüzden şey yapmadım. Bir saniye üretebileceğiz. Yaparız ya. Daha bu zamanımız çok arkadaşlar. Bunları da hallederiz. Kalın. O bu ne? Teslimiyet. Bu. Şimdi bu ne? Ondan cesareti bir kalıntı becerisinin kullanılması, düşmanı savunması. Örnek kalın.
Geliştir. Her şeyimiz var. Bu ayrı gelişiyor, o ayrı gelişiyor. Anladım. Neyse biraz kalsın ya. Bunları şimdi şey yapmak istemiyorum. Bir etkinlikte şurada bir alınacakları bir alalım yine. Vallahi var ya, iyi ki şu çantayı genişletmişim diyorum arkadaşlar. Yoksa çoğu şeyi almayacaktık. Alamayacaktık daha doğrusu. Şu şeyler başka, haftalık ödüllerimiz. Thank you. Şuna iki tane oldu mu? Daha olmamış. İki tane olduğu zaman geliştireceğim. Başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bugünkü asıl amacımız aslında şeye gireceğiz. Zindana gireceğim. Bu sefer dev buz örümceğiyle kapışacağız. Ateşleşmesini bir yapalım. İçinde de böyle şeyleri falan alalım. Umarım kesebiliriz yani arkadaşlar. Önemli olan bir de o var. Birimizi de aldık. Takdir belgemizi. Tekne iskelesinin orada da varmış. Oraya da gidelim. Gel kanka. Ay, ay. 20.000 gücümüz oldu. Yavaş yavaş artık gelişiyoruz arkadaşlar. Bakalım şu örümceği nasıl yapacağız? Onu da merak ediyorum. Nasıl bir şey olduğunu da merak ediyorum şimdi. Umarım eşleme de buluruz da. Yok, sandık var ama maalesef açamıyormuşuz.
Birinci kademe hep üzerimiz zaten birinci kademe dolu herhalde. Bu ne? Duvarın ötesine. Bunu geliştirmedik daha. Kapının şurasının kapalı olması ayrı bir sinir bozucu diyordum da. Açılmış lan burası. İyi bari. İyi iyi. Şey yok. 23.
Going out there.
Hadi be kardeşim. Kimse yok mu ya örümcekle takılacak? Hah, güzel. Evet, merakımızı gidereceğiz artık. Oo. Oo, gerçekten güzel bir mekan. Adam 15. seviyede 19.000 falan güce sahip olmuş. Helal olsun la kardeşim. Saldırın. Oho. Oh shit. Evet, sağ olsun abilerimiz halletti. Adam gerçekten ulan bizim bile şeyimize vurdu ya. Güçlü olanı donatacağız abi. Hani şey olayları da olsaydı güzel olurdu. Mesela itemlerimizi arkadaşlar böyle set araştırması olayı olacağına benim düşüncem, yani yanlış da düşünebilirim bu konuda.
Going out there. The firewood can wait. Like hell's if you can. The cold winter's more like to get me than some wildling.
Mesela
Suppose so.
itemlerimizi parçalayıp da farklı bir şeyler için kullanma olasılığı olsaydı aslında güzel olabilirdi. Saçmaladık gibi biraz ama gireceğim. O iki hakkımız daha varmış. Kankayım.
Hadi tamam kardeşim, anladım da yani. Aa, şu an diyor ki kardeşim birinciye bunu koyduk. Bunu koymamıza gerek yok ki. Bu ne? Alevlenen yağ kesesi. Kesesi ateşi düşmanı fırlat. Şu an için koyacağımız bir şey yok çünkü şeyimiz yok ya. Ha, genişletme şeyi var. Alevli oku sırayla geliştiririz ya hepsini. Aylık abone, aylık abone kafayı yiyeceğim ya. Abi bu kadarmış ya, ben de bunu koyamıyoruz. Aşım bilgileri. Seçili malzeme güzel işlem geçi. Ha. Anladım. Oo, bu ekiple biz tokadı yiyeceğiz gibi. Olsun, olsun, olsun arkadaşlar.
You're going out there.
Ekibi beğenmediler galiba.
They will return. The green.
Tam da malzeme satacaktım. İyi bari konus halleder. Biz de keyfimize bakarız arkadaşlar. Oh shit. Oh shit. Aslında bu olay yanlış arkadaşlar. Mesela 40 seviyedeki bir adamın gelip burada bu şekilde boss kesmesi bence yanlış yani. En azından herkes kendi seviyesine göre Herkes kendi seviyesine göre olsa gerçekten insan zevk alarak oynar ama maalesef adam 40 level 50 level şeyimizde seviyemizde adam geliyor. İlginç bir durum. Bu olay olmamış yani, bu olayı gerçekten hiç sevmedim. Hangi boss'a girersem gireyim zevk alarak oynamıyorum açıkçası arkadaşlar. Ha, güzel yapmışlar boss'ları. Güzel değil diyemeyiz ama sadece kötü olan nokta dediğim gibi arkadaşlar, yani 50 level adam geliyor, 15 level boss'a, 20 level boss'a geliyor. Şimdi kardeşim ne olacak böyle? Bu iş böyle olduğu zaman da insan ister istemez maalesef sıkılıyor. Bir dakika kardeşim. Bakacağız tabii ki de.
The master won't let him get this far south.
Set araştırmamızı yapalım, ondan sonra bitireceğim arkadaşlar burada.
Die
Güzel. İlginç bir şey yapmışlar. Evet. Burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.